Yukarıdaki ardıç Juniperus communis, yaprağı tiken gibi, meyvesi mor, tikenli yaprakları. Hakiki ardıç, tıbbi ardıç tohumu, kozala. Aşağıdaki yaprakları üzerini gördüğünüz gibi yaprakların üzerinde pul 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 pul, iğneli değil. Pul pul üzeri, yaprağın üzeri pul pul küçük küçük pulcuklardan oluşuyor. Bunun adı ise kara ardıç. Ardıç deyince vatandaş gidip de kara ardıç toplarsa Allah korusun bum gidebilir, ölebilir. Tehlikeli, zehirli. Aşağıdaki çok zehirli, yukarıdaki çok faydalı. Yukarıdakinin kozalağını hakiki tıbbi ardıç kurutulmuş. Alıyorsun, çayını demliyorsun, içiyorsun. İdrar yolları enfeksiyonu için dünyada en etkili bitki. Her türlü. Aşağıdakini içersen yallah ölebilirsin. İşte Gökçek olarak ne yaptık? Ardıç spekretik. Ardıç spekretik ürettik. Ardıç dünyada idrar yolları enfeksiyonu için en etkili bitki idi. İdi diyorum. Niye? Bunun diğer özelliklerini bilmiyordum çünkü. İdrar yolları enfeksiyonu. İki ay askerlik yaptık Burdur'da. Almanya'ya döndüm. Böbreklerimi üşütmüşüm, ağrıyor. Doktora gittim. İdrar tahlili, kan tahlili falan filan. Dedim ya ayakta duramıyorum ben. Ağrıyor, böbreğim ağrıyor. on beş gün sonra gel. İdrar tahlili, kan tahlili vesaire. Ya ne yapayım? on beş gün nasıl dayanayım? Yapacak bir şey yok. Dayanacaksın. İyi dedim. Gittim eczaneye. Isırgan otu, ardıç kozala, ayrık otu, altın başak otu. yedi sekiz bitki aldım, karıştırdım, çayını içtim. İki gün sonra unuttum böbreklerim ağrıdı. Hanım dedi ki on beş gün sonra doktorda randevum var. İyi gireyim, gittim. Dedi ki tahlillere göre böbrek, nefrit bir enfeksiyonu var. Ne olacak dedim, şu şu ilacı gerek kalmadı. Niye? Ben kendimi tedavi ettim. Neyle? Şu şu bitkiyle. Aa, dedi ki bitkiler çok zararlı. Mesela dedim yüksük otu, kırmızı yüksük otu. Bir gram adam öldürür diyor. Dedim ki bir gram adam öldürür, zehirli bitki ama o bir gramını bir litre etil alkolde çözersen dünyanın kalp için en etkili ürünü olur. Homopati bileceksin dedim nasıl üretiliyor. Ya çık git işine dedi. <laughs> Adam delirdi. Şimdi ardıçla ilgili yapılan araştırmalar sonucunda safra artırıcı, idrar yolları enfeksiyonu. Profesör Doktor Vinte ve ekibi idrar yolları enfeksiyonuna karşı etkili olduğunu belgelemiş. Profesör Doktor Fogel ve ekibi safra artırıcı, karaciğeri çalıştırıyor, temizliyor, arıtıyor. Profesör Hava ve ekibi, Motil ve ekibi idrar söktürücü olduğunu belgelemiş. Lazer, Triolus vesaire vesaire tansiyon düşürücü olduğunu belgelemiş. Swatson, Fat Dye vesaire vesaire. Bunlar da kan şekerini, diyabete karşı etkili olduğunu belgelemiş. Klinik araştırması. Maskola, Auro, Kaspola falan filan da bunlar da ödem, vücuttaki ödem atıcı, su tutulmasını önleyici olduğunu. Finlandiya ve İsviçre'de ortak çalışma yapılmış. Yapılan bir çalışma sonunda prostat kanseri, akciğer kanseri, karaciğer kanserini tedavi ettiği belgelemiştir. İsviçre ve Finlandiya ortak çalışması sonucunda prostat kanseri, akciğer kanseri, karaciğer kanserine etkili olduğu belgelenmiştir. Profesör Numan Şay, Tıbbi Laboratuvar Biyoteknoloji Bölümü Cilt Kanseri Melanom iyileştirildi. Shangzang Tıp Üniversitesi, Tayvan. Yine aynı üniversite Shangung Üniversitesi, Tayvan. Tayvan'da yapılan araştırmada glioblastom yani beyin tümörü. Beyinde sağ, sol, ön, orta lobda oluşan beyin tümörünü iyileştirdiğini belgelemişlerdir. Evet, yine Tayvan yapmış olduğu araştırmalar sonucunda kolon kanserini tedavi etmişlerdir. Kolon kanseri. Ardıç. Finlandiya ve İsviçre'nin ortak bir çalışma yapmışlar. Yine sinir ucu tümörü. Sinir ucu tümörü iyileştiğini belgelemişlerdir. Bu nedenle biz yeni bir ürün üretiyoruz. Süperkriti ürettik, kapsülünü de üreteceğiz. Evet, kolon kanseri, glioblastom, nöroblastom, akciğer kanseri, prostat kanseri sadece bu kadar değil tabii ki. Hücrelerin içerisinde çekirdek çekirdek kromozom, kromozomlar yirmi üç X X, yirmi üç X Y kromozomlarından oluşur. Bu kromozomlar on yedinci kromozomun elli üç nolu protein, proteini yapısı, dokusu bozulan hücreleri saniyede tamir eder. Hasara uğrayan D N A'yı tamir eder. elli üç nolu protein P elli üçtür. P elli üçü harekete geçiriyor ardıç. Böylece insan vücudu ne yapıyor? Glioblastom, nöroblastom, prostat kanseri, akciğer kanseri, karaciğer kanseri hepsini ortadan kaldırıyor. Bir diğer özelliği nesi? Antidiyabet, yani şekere karşı etkili. Bununla ilgili klinik araştırmasını Gazi Üniversitesi ve Anadolu Üniversitesi ortak bir çalışma yapmışlar. Nilüfer Orhan, Mustafa Arslan, Betül Demirci, Fatma Ergün maşallah güzel bir çalışma yapmışlar. Çok detaylı, çok güzel. Diyabete karşı etkili olduğunu, şeker hastalığının önleyici olduğunu belgelemişlerdir. Çok güzel bir çalışma. Bu tümör büyümesini engellediğini, melanom, cilt kanserini önlediğini, kanserli hücrelerin apoptoz yani indükleyerek yok olmasını, kendi kendini öldürmesini tetiklediği için belgelemişlerdir. Çinliler yapmış bunu. Taipei, uluslararası Taipei, glioblastom, nöroblastom. Bu birleşimdeki etken maddeler beyin omurilik sıvısını geçerek glioblastom, nöroblastom tümörü iyileştiğini belgelemişler. Bu da çok güzel bir çalışma. Evet, yani uzun lafın kısası, kısa lafı yok bizde, hep uzun laf. Belge bilgi olmadan konuşmuyoruz. Kolorektal yani kolon kanserine karşı etkili olduğu yine Tayvan'da yapılan bir çalışmayla belgelenmiştir.